Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ölüm oyunu oynayacağız, insan insan. Arkadaşlar dediğim gibi e, bana şeyden e, arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz oyundan. Cidden çok kötüyüm ben sniper'da ya.
Kaybını verdi.
Aha vurmadı. Magnum'da hep, hep kafaya vuruyor. Bizim takım fena. Uuu, düşmüşüm ben, haberim yok.
Kazanıyor.
Lan. Zoomsuz mu aldın? Yo, adamda şey var. Aha, aldım. Surat'a şey koymuş. Kesin buradan biri geliyor. Gelmiyor.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Bir kere şununla bak, zoomsuz vuracağım şunu. Deneyeceğim daha doğrusu. Ya ben alacaktım ya zek zek. Zoomsuz almayı deniyordum ama. Düştük ya. Dur dur. Hadi öyle. <laughs> İstesem ben bunları alırım ama. H K var.
Kırmızı takım
H K ile tararım ama. Değişik bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama olmuyor. Of! Nasıl aldım onu?
kral.
Öf, ilk kez. Vay be, süperdi. Ha, diğerini mi aldım ben? Öf, nasıl aldım? Çıkar çıkmaz kafadan. Öf, ben de hiç sniper'da iyi değilim ama. Süperdi ya.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Yine vurduk. Ekipman olmasaydı o var ya diye öldüydü ama. Onunla şöyle ölmüş. Sen tarıyorsan ben de tarayacağım.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Evet, çok yanlış yaptık. Ama nasıl vurdum öyle ya, ilk kez ya. Artık şununla oynayacağım. Cidden güzel atış yaptı. Ana sen orada mıydın? Ben sadece ona bakıyorum. Size ben bu karbon atsaydım. Dur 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 bekle. Uzas alacağım. Ya da ben de bir çalacağım. Ya of, Magnum'la alacaktım.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Kaça kaç gidiyorum ben? beşe beş. İyi. İyi değil ama. Yani iyi. Yani. Sen beni tararsa. Ana nereye gittin lan sen? Öldü mü? Daha demin ki bir vursam var ya.
Kırmızı takım önde.
Trickshot nasıl atılıyor onu hiç bilmiyorum. Ha, biri çıktı oradan. Bir. Kaç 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 kaç. Heh.
Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın.
Bombayla almaya çalışacağım onu. İsteseydim var ya, hey kayalar ikisini de alırım ama.
Kazanıyor.
Bir şeyler yapacağım. Oh, dalacağım dalacağım dalacağım. Belki alırdım ama. Çöpçü gibi gidiyor burada, çantama bakıyor.
Karşılaşma başlıyor.
Buradan gelecek o. Çok büyük bir ihtimal.
Kırmızı takım önde.
Dur dur.
Kazanıyor.
Vurdum ama. Bir daha vurdum ama. Hadi be, kafa vurdum ben onu ya herhalde.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
üç dört kere vurdum. Bakayım bunun adı neymiş? Hmm.
Lan sen ne yapıyorsun orada? Hmm. Sen ölecektin zaten de şu şu. İnmiş mi aşağı? Korkuttun beni, korkuttun.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Bir kere zoomsuz alsam. Ya bak, daha demin orada adam vardı, şimdi yok. Aha şimdi de bir kere seni zoomsuz alayım be. Ne olur. Ya oğlum tarama tarama tarama. İlla tarama işte ya. Bak uzasa alacağım, görecek ya.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ay. Dürbün diyor ya, sinip demiyor. Neredesin sen?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Hadi seni ben bir şey alayım. Bak. Hı, iyi oldu. Şu şu S H mıdır nedir bilmiyorum. O, o pislik şey yüzünden. Lan siz. Hı, salak. Anam şurada.
Önde. Kazanıyor.
Bak nasıl tarıyor. Hem sinip diyor, sonra da tanıyor, tarıyor. Dur ben de tarayayım. Bu arada ee, şey rütbe atladım. Bir dakika.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ben seni zoomsuz alacağım. Alamadım. Ben burada birisini zoomsuz almadan belki bu videoyu koymam. Ama belki. O adamı orada aldım ya öyle bir atışta kafadan. O yüzden koyarım ama zoomsuz alırsam daha iyi olur.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ya oğlum.
Aha. Zoomsuz atacaktım. Lan! Takıldım oraya ya.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Bak vurmadı bak. Şuradan geliyor. Atladı herhalde.
Son yirmi beş saniye.